Niyadım dolmaya fırsat beklerken Tükenen ömrüme canlı gözlerin Yarın umudum kalmadı derken Hayata döndüğüm andı gözlerin Gözlerin olmadan boş bir izahtım Bir anda değişti kör olan bahtım Sarsıldı makamım, sarsıldı tahtım Şöhretimi yıkan şandı gözlerin. Ne vahşeti vardı ne de çilesi. Emsalsizdi bu savaşın ilesi. İçten kuşatıldı gönül kalesi. Sanki Fatih Sultan Handı gözlerin. Nazarın mah gibi çakıldığı an, adeta can buldu canan davucan. Bu Bir yanım kesilse sendin damlayan. Damarıma giren kandı gözlerin. Ne kadeh kaldırdım ne şarap içtim. Sarhoş olmak için ben seni seçtim. İçtikçe aşkını kendimden geçtim. Halim ayık mı sandı gözlerin? İnsaf eder alev alev yakmazdım. Hedef alıp can evimi yıkmazdım. Bir ışık görmesen böyle de bakmazdım. Demek ki gözüme kandı gözlerin.